Temsili olarak burada x kare artı 3x eksi 2'nin grafiğini bu şekilde çizelim. Burası da y eşittir. Yalnız başına bırakırsak x eksi 4 olsun. En yakın noktasının ordinatını sorduğu zaman bir defa buna paralel olmak zorunda. Sanki burada bir teğet var gibi düşünelim. Bu teğetin değme noktası olmak zorundadır. En yakın nokta burası olur. Eğim 1 olduğu için bunun da eğimi 1 olacak. Aynı tipten doğrular. Yani burada y eşittir x artı a şeklinde bir doğru olması gerekiyor teğet olan. Değme noktasını bulmak için bunları birbirine eşitliyoruz. X kare artı 3x eksi 2 eşittir x artı a oldu. Sol tarafa atarsak x kare artı 2x eksi 2 eksi a eşittir 0 oldu. Bu ifadenin bir tane kökünün bir tane ortak noktasının olması için bunun tam kare olması gerekiyor. X kare artı 2x olursa buranın artı 1 olması gerekiyor ki tam kare olsun. Dolayısıyla bu ifadenin artı 1 olması durumunda bu x artı 1'in parantez karesi eşittir 0 olacak. Burada önemli değil ancak a değerinde buradan eksi 3 buluruz. Eğer bunu 0'a eşitlersek x değeri eksi 1 olduğu için şu ortak noktanın apsisi olmuş olur. Ordinatı istediği için doğrumuza yani y eşittir x eksi 3'te veya buradakine x eşittir eksi 1 yazarak değeri bulabiliriz. Eksi 1 yazalım. Eksi 3 daha burada olduğu için eksi 4 olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. OA uzunluğuna n dersek AB uzunluğu 3n olur. Yani bu uzunluk n olduğu zaman burası 3n oluyor. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır alan. 3n kare bölü 2 dediğimizde bu değer bize 18 olarak verilmiş. N kareyi çekersek buradan 36 bölü 3'ten 12 olacak. Bu aynı zamanda B noktasının koordinatlarını belirler. Apsisi n, ordinatı 3n'dir. Yerine yazarsak 3 çarpı a çarpı x yerine n yazdık. N kare eşittir 3n oldu. 3'ler gider, n'ler gider. A çarpı n eşittir 1'dir. A'yı bulmak için n yerine 1 bölü a yazalım. Buradan 1 bölü a eşittir. Karesi de var. Eşittir 12 oldu. Karekökünü aldığımızda 1 bölü a eşittir 2 karekök 3 olacaktır. Çarpmaya göre tersini aldığımızda da a eşittir 1 bölü 2 kök 3 olur. Paydayı rasyonel yapmak için payı ve paydayı kök 3 ile çarparsak kök 3 bölü 6 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Eksenleri kestiği yeri bulmak için bu ifadeyi sıfıra eşitledik. İkinci dereceden denklem çıktı. Çarpanları ayırma yoluyla köklerine bakalım. Eksi 6, eksi 3 çarpı 2 olarak yazılabilir. Toplamları da eksi 1 yaptığı için şunların işaretlerini değiştirerek 0 yapan değerleri otomatikman buluruz. X eşittir 3 ve x eşittir eksi 2. Burada koordinatları yerleştirdik. X'e 0 verirsek y eksi 6 çıkar. O da parabolün y eksenini kestiği yerdir. Burası da eksi 6 olarak bulundu.
Diğer noktanın koordinatlarını bulmak istiyoruz. Y'si eksi olan iki tane x değeri var. Dolayısıyla burada parabolü eksi 6'ya eşitlersek gelmesi gereken x değerlerini bulabiliriz. Bunlar sadeleşince burada da çarpanlara ayırdık. Zaten x eşittir 0'ı bulmuştuk. 0 için eksi 6 geldi. Diğerinden de x eşittir 1 gelecek. Yani buradan apsise gidecek olursak burası 1 birim olacak. Burası da 0'dır. Yamuğun alanı paralel olan kenarların toplamının yarısı aritmetik ortalamasıyla yüksekliğin çarpımıdır. Eksi 2'den 3'e kadar burada toplam 5 birim var. 5 artı diyoruz. 1 ile 0 arasında 1 birim var. Yani DC uzunluğu 1. Topladık, 2'ye böldük. Çarpı diyoruz. 0'dan eksi 6'ya kadar 6 birim vardır. Buna göre 6'yı 2'ye böldük 3, 6 ile çarptık 18 olur. Yamuğun alanı 18 birim karedir. Doğru cevap A seçeneğidir. Eşkenar üçgende bir köşeden karşıya dik indirilirse tam orta nokta olur. Yani buradaki uzaklık A ise şurası da A'dır. Bu noktanın apsisi sıfırdan orijinden uzaklığı A birim olduğu için A'ya 0'dır. X yerine A yazarsak A noktasının koordinatı burada parabol üzerinde olduğu için şurası apsisi A, ordinatı da A kare eksi 6 olan bir nokta olacaktır. Bu aynı zamanda üçgenin yüksekliğidir. A kare eksi 6. Kenar uzunluğu 2A olan eşkenar üçgenin yüksekliği bu uzunluğun kök 3 bölü 2 katıdır. Yani 2A çarpı kök 3 bölü 2 eşittir A kare eksi 6 diyebiliriz. İkileri sadeleştiriyoruz. Hepsini bir tarafa topluyoruz. A kare eksi A kök 3 eksi 6 eşittir 0 diyoruz. Bu denklemin köklerini bulalım. Diskriminant yöntemiyle yapacak olursak A'nın katsayısı kök 3'tür burada. Eksi kök 3. Karesinden 3 gelir. Eksi 4 çarpı 1 çarpı eksi 6 diyoruz delta için. 4 kere 6 24. 3 daha 27. Delta eşittir 27. Karekök delta eşittir 3 kök 3 oldu. A değerini bulmak istersek burada A1 eşittir katsayı eksi eksi kök 3'ten artı kök 3 oldu. Çıkartıyoruz ya da topluyoruz. 3 kök 3 bölü a karenin katsayısı 2. Çıkartırsak a değeri negatif olacak. Toplamayı seçelim. 3 kök 3 kök 3 ile toplandığında 4 tane olur. 2'ye böldük 2. Yani a değeri buradan 2 kök 3 olarak bulunacaktır. Eşkenar üçgenin alanını bulmak için ister yükseklikle tabanı çarpalım, istersek bir kenar uzunluğunu baz alarak a kare kök 3 bölü 4 denklemini uygulayalım. Biz bunu seçelim. Alan eşittir diyoruz. Kenar uzunluğu 2a. A kare çarpı kök 3 bölü 4 olacak. Düzenlersek 4a kare çarpı kök 3 bölü 4. 4'ler gitti. A kare çarpı kök 3 olacaktır. 2 kök 3'ün karesi 12 yapar. Kök 3 ile çarptığımızda sonuç 12 çarpı kök 3 olur. Doğru cevap buna göre E seçeneğidir.
Simetri ekseni yani tepe noktasının apsisi aynı zamanda bağlı bulunduğu köklerin aritmetik ortalamasıdır. Eksi b bölü a'nın 2'ye bölünmüşü olarak düşünebiliriz. Buraya bakacak olursak eksi m artı 1'in burada eksi 2'ye bölümünden sonuç 2 geliyorsa içler dışlar çarpımı ile m artı 1'e eşittir 4, m değerini de 3 olarak buluruz. Yerine yazdığımızda eksi x kare artı 4x artı 5 olarak bulunur. Bunu 0'a eşitleyip köklerine baktığımızda şu A noktasının apsisi eksi 1, burası da artı 5 çıkacaktır. Aynı şekilde burada 2'yi buradaki parabolde yerine yazacak olursak eksi 2'nin karesinden eksi 4 artı 4 kere 2'den 8 artı 5. Buradan 9 geliyor. Yani şuradaki yükseklik 9'dur. Yamuğun alanını hesaplayabiliriz. Şu noktadan buraya kadar 0'dan 5'e kadar taban 5'tir. Üst taraf 2 birim verilmiş. 5 2 daha 7. 5 artı 2 7. Aritmetik ortalaması çarpı yüksekliktir. 9 kere 7 63. Payda da 2 var. Sonuç 63 bölü 2'den doğru cevap A seçeneğidir. Doğrunun x eksenini kestiği yeri bulmak için y'ye 0 veriyoruz burada. Buna göre x eşittir eksi 2 oluyor. Bu nokta eksi 2'ymiş. AB, BC'nin yarısı olduğuna göre veya bunun iki katı olduğuna göre yatayda da dikeyde de bu oranda ilerleyecektir. Buraya k, buraya 2k dersek k kadar ilerlemek için eksi 2'den 0'a geldiyse yani 2 birim sağa gittiyse 2k olduğunda 2 çarpı 2'den 4 birim sağa gidecektir. C noktasına geldiğinde apsisimiz 4 olacak. X yerine 4 yazarsak 4 bölü 2 2, 1 daha 3. Bu noktanın koordinatları 4'e 3 olur. Parabolde x'e 0 yazdığımız zaman sadece c olur. Ekseni kestiği yerde zaten budur. Eksi 5 olur. Yani bizim parabolümüz ax kare artı bx eksi 5'tir. Apsisimiz 2 ve 4 olan noktalarda yerine yazarsak değerimiz burada ordinatımız 0, diğerinde de 3 çıkıyor. Birinci denklem eksi 2 yazdığımızda 4a eksi 2b eksi 5'ten 0 çıkıyor. 4 yazdığımızda buradaki parabole 16a artı 4b eksi 5'ten 3 çıkıyor. B'yi bulmak için a'ları yok edelim. 4 ile genişletiyoruz. 16a eksi 8b eksi 20 eşit 0. Diğeri değişmedi. Taraf tarafa çıkardığımız zaman bunlar gidecek. Burada eksi 12b olacak. Eksi 20 artı 5'ten eksi 15. Bu tarafa geldiği için çıkartıldı. Eksi 3 oldu. Sonuçta diğer tarafta artı 12 kalacaktır. Her iki tarafı eksi 12'ye böldüğümüzde b değerini eksi 1 buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir.
Önce doğru denkleminden faydalanarak eksenleri kestiği noktanın koordinatlarını bulalım. X'e 0 verirsek y'yi kestiği yeri buluruz. 0 için burada 1 olacak. Yani A 0'a 1 noktasıdır. Ordinat 1 olduğu için burası 1 birim. Eşitlik verildiği için OB de 1 birim. Buranın koordinatı da 1'e 0 olur. Daha sonra y'ye 0 verirsek x eksenini kestiği yeri buluruz. Bunu sol tarafa alırsak x bölü 3 eşittir 1'den içler dışlar çarpımıyla bu noktayı da 3'e 0 olarak bulabiliriz. Tepe noktasının apsisini bulmak istersek buradaki köklerin aritmetik ortalamasını alırız. 3 artı 1 4 yapar, yarısı 2'dir. Yani x eşittir 2 diyebiliriz. Şimdi de parabol denklemini bulalım. Kökleri biliyoruz. Y eşittir a çarpı x eksi birinci kök çarpı x eksi ikinci kök diyebiliriz. 0 için 1'den geçiyormuş. Yani x'e 0 verdiğimizde y değeri 1 oluyor. Buna göre 1 eşittir a çarpı burası eksi 1 yaptı. Burası da eksi 3 yaptı. 3 olduğu için a değeri 1 bölü 3 olarak bulunur. Yani parabolümüzün denklemi burada y eşittir 1 bölü 3 çarpı x eksi 1 ve x eksi 3'tür. Buradaki apsis için ordinatı hesaplayacak olursak x'e 2 verdiğimiz zaman 2 eksi 1'den 1 gelir. 2 eksi 3'ten de eksi 1 gelir. Çarptığımızda x eşittir 2'nin ordinatı da burada eksi 1 bölü 3 olur. Bunların toplamı istendiği için 5 bölü 3 yapacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Eksenleri kestikleri yerleri bulmak için x ve y bileşenlerine sırasıyla 0 verilir. X'e 0 verdiğimizde 4'ten geçer. Y'ye 0 verdiğimizde de apsisi eksi 4 bölü a buluruz. Aynısını diğer tarafta yaptığımızda burada zaten aynı noktadan geçtikleri ortaya çıkıyor. Y'ye 0 verdiğimizde de 4a olacak. Bunu parabol olarak düşünecek olursak kökleri zaten burada vardır. Bu da ortak nokta. Hem de y eksenini kestiği yer üçüncü nokta olarak alabiliriz. Ancak burada parabol denklemini yazmak istemiyoruz. Sadece apsisler çarpımı sorulmuş. Bunlar zaten köklerdir, apsisler çarpımı. Her ikisini çarparsak eksi 4 bölü a çarpı 4a olur. A'lar gider. Eksi 16 bulunur. Doğru cevap D'dir.